Çilesiz zafer olmaz. Bu yolda cefa var, kan var, can var. Türk öksüz kalır ama asla yurtsuz olmaz. Yılgınlık yok. Vakit düşmanı bulma vaktidir. Bu insanlar size ne etti?
Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise yeni hikayede neler değişecek? Geçtiğimiz bölüm Karasi Bey'in Osman Bey'in büyüklüğünü kabul edip biat etmesiyle Bizans tarafı da Osman Bey'e karşı gücünü kaybetmiştir. Ancak yeni hikayede Moğolların gelmesiyle Osman Bey'i büyük zorluklar bekliyor olacaktır. Hatta en yakın alplerinden birisi de şehir olacaktır. Şehit olacak ismin kim olduğunu açıklamadan önce Poena konusuna değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Poena, Kayı Obası'nda Bala Hatun'u hançerlemek üzereyken duyduğu ninni nedeniyle duraksamıştı. Çünkü bu ninni annesinin ona söylediği ninnidir. Poena'nın bilinçaltında bu ninni canlandı ve Poena bu olaydan sonra geçmişini tekrar araştırmaya başlayacak ve gerçekleri öğrenmesi zaman almayacaktır. Fakat gerçekleri öğrendiğini Sofia'ya fark ettirmeden yanında yer alıp en uygun zamanda Sofia'yı Poena öldürecektir. Moğolların gelmesiyle bölge yine kan gölüne dönecektir ve Cerkutay Bey'i şehit edecektir. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.